Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Bugün Engin Baba ile birlikte Fortnite yeni sezonda takılacağız. Engin bana diyor ki kardeşim böcek avla. Şuralarda börtü, böcek, pislik, arı, ıvır zıvır şeyler varmış.
Arı kovalayalım gel.
Hadi gel gidelim o zaman oralara doğru.
Bak orada ışık yanıyor, gördün mü? Bak ışık var. Ona doğru gideceğiz.
Işığa doğru yol al diyorsun ha.
İnen bir kişi var. Oo, örümcek de orada.
Ben direkt şu chest'e inmeye çalışacağım da başkası geliyor galiba.
Örümcek var, örümcek, örümcek.
Engo burada ayak sesi var. Bir tane gerçek oyuncu galiba bu.
Bu gerçek, aynen.
Biz burada bu N P C'ye yardım ediyoruz değil mi? Karakolu savun, savunalım abi. Ayak sesi, ayak sesi. Engin önümde. Asker kıyafetli. Düştü.
Öldürdüm. Bu böcekleri öldürmek ne kadar zevkli.
Ya kardeşim çok kaos ama ya. elli tane böcek avla diyor. Daha on üç tane avlamışım. Ben nasıl avlayayım, avlayayım elli taneyi? Senin öldürdüklerini de saysa.
Allahu Ekber. Saymıyorum benimkilere.
Yok.
Aha attı, kart attı kanka, neredesin?
Dur pardon bir saniye. Kaç tane attı? Bir basayım.
Hadi lootlayalım burayı.
Okay.
Burada büyük chest var. Kırdığım yerde.
Aha.
Ne olabilirim? Ee, ne yapalım? Hadi gidelim yavaştan.
Gidelim.
Sana bomba atar vereyim mi? Ama zıplatma bombası olan bomba atar. Yani bastığın zaman seni şey yapıyor.
Bende var.
Var mı?
<laughs> O, o var bende.
Benimki şu ya. Gidiyorum silah sesine doğru.
Aha.
Kafaya çok sağlam vuruyor bu. Wow. Momentum Ram. Kanka A sınıfı ka- şey e, yeraltı mahzenlerine gidebiliriz aslında. Bunu ver bakayım bana. Sen bak mor pompalı zıplatan bomba.
Pompalı bendeki mor değil. Morallıyım. Orada ne var?
A sınıfı mahzene gidelim hadi.
Bunu açalım da. Biri sıkıyor.
Mermi yiyorsun.
Kim bu?
Bot değil bu arada. Gerçek oyuncu olduğunu
Tamam, öldü biri.
çatıdan sıkıyor. Rushlıyorum onu.
Tamam.
Oha! Uçarken kafaya S yedi. Dur şimdi bir mermilerimi yenileyim. Roket mermilerini bol bol tut elinde kanka. Araba maraba görebiliyor musun etrafta?
Yok.
Babacığım, Umay, Sumru, Umay. Kızım, sen yanımda mıydın? Korktum ya, çocuğa bir şey oldu zannettim. Dibimdeymiş.
Dur. Nereye gidelim?
Araba buldun mu?
Hayır.
Şu A sınıfı yeraltı mahzenleri var ya, oraya bir yere gidelim.
Tamam, gidelim.
Kanka şuraya bir tane şey attım. Bak bundan zıplayabiliriz. Nereye gideceğiz? Ee, nerede bizim? Nerede gösteriyordu az önce? Şuraya doğru gidelim ya. Bir işaretime doğru gelsene. Orada bir tane olması lazım.
Bak buraya da var bir tane. Ya burada kart var. Ezici süper süper bir derecesi diyor.
Yok, bende onun daha üstü var. Onu ben alamıyorum. Engin şeyi bulamadım kankam ya. Bu A sınıfı yerler vardı açılan. Az önceki oyunda bir tane açtım.
Ben galiba o dediğin yere gidiyorum.
Ya şu ilk düzen üstünün altında var. Şurada bir yerde bir tane. Ee, az önceki oyun oradakini açtım. Ve çok uzak, bin beş yüz metre gidilir mi oraya?
Ben giderim.
Bir tane araba maraba bir şey bulalım kuzen. Arabayla gidelim bari.
Burada roket var.
Umay niye bağırıyorsun? Umay videonun içinden geçti. Video sabote. <laughs> Aynada kendine bakıyor. Elindeki oyuncağına bağırıyor. Ne oldu? Oyuncakla mı konuşuyorsun? Hadi birazcık daha bağır kızım. Engin baba ben gidiyorum ha.
Ben sana çok basit yetişirim.
Bize bir tane araba maraba bir şey lazım ya. Bu gayzer mi? Bizi üfler mi yukarıya? Aynen. Dedi. Burada kara borsa marketi var gibi duruyor aslında. Burası bizim baş burası bizim başladığımız nokta değil mi lan zaten?
Gayzer nerede?
Engin bura bizim başladığımız yer değil mi?
Olabilir.
Aynen burası bizim başladığımız nokta. Bu çünkü Diego ve Karagül'le konuşmuştuk. Oyun başında burayı zaten biz ele geçirdik. Ya burada market gibi bir şey gösteriyor. Oraya nasıl ineceğiz? Silah sesi duydum. Sen mi sıktın?
Hmm, gel buradan da gidelim gel. İşaretlediğin yere gidelim.
Okey. Ee, şuraya bir tane prototip attım. O prototip çok yükseğe uçuruyor bizi. Burada.
Bak ya buna bindim.
Gördün mü?
Altın değil mi?
Ha, tamam geliyorum.
Sarı renkte.
Evet evet geldim kanka sana.
Araba yok ya.
Vallahi hiç araba.
Aa gel buldum araba gel.
Geliyorum. Aa şey var bak bak Engin. Bak şimdi sana dünyanın en komik arabasını göstereceğim. Bak birazdan geliyorum peşinden. Bak şimdi Engin Baba.
Gel gel.
<laughs> Sela.
Oo burada bir şeyler var. Bu ne? Bazuka.
Bunu istemiyorum.
Benim aldığım ne kanka? Bu ne? Oy.
Roket işte.
Nasıl?
Sağ tıkla lazer var.
Güzel.
Half-Life'daki bazuka var ya onun gibi. Sağ tıkıyla lazer atıyorsun. Mesela sol tıkla ateşledin. Sağ tıkla lazeri nereye gönderirsen oraya gidiyor. Hadi gel.
Ya gene mi bu araba?
<laughs>
<laughs> Hep bu araba. Çok iyi ama ya. Dört kişi alıp nasıl gidiyorduk? <laughs>
İyiydi, seni görünce ağlamaya başladı. Vallahi mutlu mutlu takılıyordu yanımda. Aynada oyuncağıyla falan konuşuyordu. Seni görünce ağlamaya başladı. Sana nazlanıyor annesi.
Ate ateş ettiler.
Evet duydum, arkamızdan bir silah sesi geldi de. Ben şu an şeye gitmek istiyorum ya.
Nereye?
Şu A sınıfı mekana.
Tamam. Aa, orada da mor var. Mor zıplatan var.
Dur bakayım ya. Az önce ben eminim ilk düzen üstünün altındaki bir mahzenden bir şeyler aldım. Bir gidelim bakalım ilk düzen üstüne.
Gidelim. Şunun kırılması gerek normalde ha.
Her oyun acaba aynı yerde çıkmıyor mu? Bunun altıydı, buradaydı. Ha, her oyun, her oyun çıkmıyormuş demek ki. Tamam gidelim kanka yırtık kapsülüne. Bin metre ötemizde.
Sağ kalırsak.
Ama bir araba değiştirelim. Önümüzde çatışma.
Gördün? Öldürdüm. Böcekler niye saldırıyor bana ya? Sen mi sıkıyorsun?
Hmm.
Bak burada ne var? Gördün mü? Araba.
Bu ortadaki böcek merkezini yıkma kanka. O böcek merkezinden böcek spamladıkça biz keseriz. Görevi bitirelim.
Tamam.
Bak habire böcek atacak. Biz de keseceğiz, anladın mı? Bu şekilde görev yapacağız.
Okey. Öleceğim.
Arkadan mermi yiyoruz.
Fena yiyoruz o da. Nerede görmedim adamı. otuz vurdum.
Ölüyorum. Ölüyorum. Deli gibi kaçmam lazım benim. Canım çok az. elli dokuz canım var. Engin geri çıkar mısın? Ölme lütfen.
Tamam.
Yanıma doğru gel kuzen. Buradan bir fullenelim.
Ben biraz daha uzağa gittim senden.
Bana şu an acilinden şey lazım. Heh, buldum. Küçük iksir, büyük iksir falan lazım.
Biraz can dolduruyorum ben de. Tabii bulabilirsem.
Alan geliyor, benim kaçmam lazım artık. Engin alana doğru uçuyorum. Da seninle ayrı kaldık ha.
Ben geleceğim sana, yetişeceğim.
Şeye, akademinin oralardayım. Önümde adamlar var. Nereye doğru? Sana doğru kaçıyorum. Bak şu taraflara doğru. Tehlike pingi attığım yerlere doğru geliyorum kuzen.
Ben öldüm ya.
Ananı avradını ya.
Adamın adamın içine geldim yanlışlıkla. Önemli değil ya.
Kaldırabilir miyim acaba seni?
Paran var mı?
Bilmiyorum ki. Para olsa da şeye gitmem lazım değil mi benim? Ee, ne onun ismi? Bu akademinin içine girmem lazım. Alan dışında öldün değil mi sen? Al, kartını alabiliyor muyum?
Alan dışında öldüm ya.
Bence sıralamaya oynayayım ya. Şuraya bir yere pusup. Akademide bir yere pusup sıralamaya oynayayım. Ne diyorsun?
Ya sen bilirsin.
Basi,
Ama benim orayı bıraktılar bu arada. Benim kartı bıraktı gittiler adamlar direkt.
sana mı kaçayım? Tamam. Aha önümde adam var.
Artık biliyorlar seni.
Diyorum sana doğru. Belki alan o tarafa atar. Aha adada. Bir kişiler.
Bak oradalar.
Yok dayı, çok ters kalıyor ya senin şey kart. Bir sonraki alan. Bir sonraki alanın içinde dur, alacağım kartını, bekle. Ya onlar o tarafa gitsin.
Bak orada bir şeyler alıyorlar.
Görüyorum şu an, sıkmak istemiyorum. Seni kartı alabilirsem bir şekilde.
Hala görmüyorlar.
Önümdeki, önümdeki yükseklikteler. Alka, arkasına baksa lavuklar beni görecek de.
Çok iyi de lootum vardı ya.
Onun avradını beş beş yedik.
<laughs> Allah.
Bunların gerçekten Allah'ı yok ya. Tövbe tövbe.
Direkt biliyorlar yerini.
Buralarda takılacağım. Bir sonraki alanda burada canlandırma minibüsü olacak ya kanka.
Tamam tamam.
Hala şu an canlandırabiliyor mu? Niye burada minibüs var gösteriyor ama yok? Ben mi körüm?
Oha minibüs gösteriyor bu arada.
Burada canlandı. Aa, arkamdaymış lan.
Çok yersin ya. Aha alan çıktı işte.
Alan oraya geliyor alan. Dur. Şimdi bak seni canlandıracağım. Sen buradan hemen bir hızlısından loot yap. Yalandan dolandan bir şeyler. Hala bir şansımız olabilir Engin Baba. Hala bir şansımız olabilir. Güzel alanı güzel attı ama bak kartı aldım falan. Çok güzel attı alanları. Ben çıkıyorum yukarıya en çatıya.
Tarıyor birisi bak buraları.
Ben ileriyi bir taradım. Lavuklara bir yirmi yedi yirmi yedi vurdum. Bir ekip burada. Bir ekip önümüzde. Arabayı biraz taradım.
Benim bir şeyler almam.
Engin, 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 Engin. Bak burada, burada, burada. Bir sürü loot var. Yanıma gel.
Geldim. Aha. Çok iyi.
Bu, bu, o, o chest'i ben açmıştım. Engin hocam yanımızdalar.
Ya bu şeyler geliyor ya.
otuz, altmış, elli dört.
Örümcekler.
Allah! Biraz sinirlendirdim onları.
Çok fazla sinirlendiler kanka.
Mobility item'ın var mı?
Var.
O zaman go. Yanımızda.
Hadi be lan, ne kadar kötü silah bu ya. altı canım var kanka, altı.
Sıkıyor birisi. Bana fena sıkıyor.
Allah için mermi isabet ettireyim artık. kırk beş otuz beyaz Engin'im düştü.
Öldürüldü öldürüldü.
Arabayla geliyor. Arabayı tarıyorum tarıyorum tarıyorum. Arabayı patlattım Engin'im. Tara kankam. Açıkta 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 lavuk. otuz beyaz. Abi bir mermi daha. Engin'im bir mermi daha. Engin arkamdan sıkıyor. Hayır. Kankam ikiye ikiyiz. ikiye ikiyiz.
Adamlar çatıda.
Evet adam. Ya oğlum alana düştüm ya. Of. Baba birincilikti bu maçın hakkı. Ya bak benim yine yeni sezonda da lanetim tuttu. Ben birinci olamıyorum kanka bak. Bak <laughs> yok böyle bir şey ya. altı tane maç girdiysek beşe ikincilik anasını satayım. Az önce rastgele maç girdim, onda bile ikinci oldum ya. Abi yok böyle bir şey. <laughs> Kanka biliyorsun artık benim bu oyunda ikincilik lanetim var. O lavuk lanet peşimizi bırakmıyor. Neyse yine de eğlenceliydi sonları ya.
Vallahi ya.
Ha, izleyen herkese teşekkürler.
Ya
Sonraki videolarda görüşürüz. Sen bir şey diyordun. Söyle kankam.
adam solo şey ta yukarıdan tarıyor. Yeri iyiydi ya.
Aynen. High ground önemli Fortnite'da. Hadi görüşürüz.